Baba telefon.
Duydum oğlum. Alo, buyurun efendim.
Bir dakika. İstanbul'unuz hazır efendim, şu telefon.
Alo? Kocacığım? Ankara'dan arıyorum.
Ne? Ankara'dan mı? Ne işin var orada?
Sorma, patronla birlikte çok önemli bir toplantıya katıldık. Ani oldu, sana haber veremedim. Bu gece son uçakla dönüyoruz.
Hiç önemli değil. Gitmişken birkaç hafta kalsaydın.
Kızdın mı?
Yok canım. Böyle olmasını ben istedim. Sen keyfine bak.
Alo? Alo? Alo!
Hadi çocuklar, giyinin gidiyoruz.
Bu saatte nereye baba?
Babaannenize.
Annem de gelecek mi?
Hayır. Bundan sonra üçümüz ayrı evde oturacağız. Hadi toparlanın.
Şaban! Çocuklar! Ben geldim! Neredesiniz?
Evini çok ihmal ediyorsun. Artık bu hayata tahammülüm kalmadı. Annemin evine kaçıyorum. Çocuklarını görmek istersen parkta buluşuruz.
Aman Tanrım.
Ne örüyorsun?
Haroşa örüyor.
Olmaz, bu renge Selanik daha iyi gider. Yanlış, yanlış. İlmiyi arkadan atacaksın. Ver şunu bana aman.
Al.
Bak, işte böyle yapacaksın. Ama şimdi bu bozulmuş. Ya, bunu sökelim, sen yeniden ör.
Ha? Aa, aa! Örgüyü mahvettin. Ver bakayım şunu, ver, deli mi ne?
Dur.
Aa, aa!
Merhaba.
Ne işin var burada?
Sizleri özledim. Nasılsın?
İyiyim, çok rahatım.
Yalancı. Annenin evinde rahat olur musun sen hiç? Hadi dön evine.
Hayır, bıktım artık. Ben de kendi hayatımı yaşamak istiyorum. En kısa zamanda boşanacağım senden. Beni anlayan biriyle evlenmek istiyorum.
Neler söylüyorsun sen Şaban?
Sen de rahat rahat at yarışına gidersin. Arkadaşlarınla kumar oynarsın.
Beni üzme Şaban, hadi gel evine.
Gelmem.
Ay ne kadar inatçısın. Peki. Senin paraya ihtiyacın vardır. Al şunları, idare et.
Hadi çocuklar, gidiyoruz.
Biz annemizle gitmek istiyoruz.
O zaman ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Ne o, suratından düşen bir parça. Gemilerin mi battı?
Keşke batsaydı.
Annen nerede?
İçeride uyuyor.
Buyur etmeyecek misin?
Buyur.
Nereden çıktı bu paralar?
Karım verdi.
Oh, Allah razı olsun Necla'dan. Yakında sana nafaka da bağlar, merak etme.
Alay mı ediyorsun?
Alay ediyorum tabii ya. Ya sen ne biçim erkeksin be? Erkek olan bohçasını toplayıp da anasının evine kaçar mı?
Kaçmaz değil mi?
Kaçmaz ya. Erkeksen erkekliğini bil. Kadınlar yanında içki içiyor, sen kahve içiyorsun. Bir sigara yaksan öksürükten boğuluyorsun. İçinden geldiği gibi davransana. Sinirlendiği zaman at bir şey yere parçala, sinirini ondan çıkar. Benim senin gibi arkadaşım yok. Benim arkadaşım sapına kadar erkek Şaban'dı.
Yani biz şimdi arkadaş değil miyiz?
Değiliz, küstük. Sen adam oluncaya kadar da bir kelime konuşmayacağım. Hadi eyvallah.
Dur Ali. Ben de çıkıyorum.
Nereye?
Kafa çekmeye. İstersen sen de gel.
Hı. <laughs>
Oh be, dünya varmış. Her tarafı toz pembe görüyorum.
<laughs> Biraz fazla olmadı mı Şaban?
<laughs> Ben içerim arkadaş.
Ay, içersin tabii de.
Bir sigara ver bana.
Sigaran yanıyor ya.
Olsun. Bir tane daha yakacağım.
Olur. Sen bilirsin.
Öf, ben çok fena sinirlenirim abi. Sinirlendim mi şu bardağı kaldırır böyle atarım. Kırıldı mı?
Bir şey mi oldu beyefendi?
Arkadaşın eli çarptı da kusura bakma canım, hadi.
Rica ederim.
<laughs> Rica ederim. Biraz daha sinirlenirsem şunu da kaldırır atarım. <laughs> Kırıldı mı? <laughs>
Ama beyefendi...
Arkadaşın öbür kolu çarptı da ondan, hadi kusura bakma canım, hadi hadi.
Yo, ben kaldırıp attım. Bir itirazın var mı?
Ben idare ederim. Hadi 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 sen git. Şaban, ipin ucunu iyice kaçırdın ha. İstedikse bu kadar da demedik.
Bu kadar abicim. Ben erkeğim. Sigara da içerim, içki de içerim, evimi de içerim.
Evini niye içiyorsun?
Yo, evimi içmem, evime bakarım, kim dedi?
Ama çalışmıyorsun.
Çalışırım.
Ha şöyle yola gel.
Karı kısmı evde oturur.
Oturur.
Erkek kısmı çalışır.
Çalışır.
İcabı hal umumiyesinde umumi hamallık yapar.
Yapar.
Boza satar.
Tabii.
Al canım.
Hı.
Kamyon satar.
Hı, tabii.
Yok, kamyon satmaz da. <laughs> Limon satar. Al canım.
Hı, sağ ol.
Gene evine bakar ama değil mi?
Tabii. Aslan Şaban.
Aslanım değil mi? Hadi içerim.
İçerim.
Bunu da kırayım mı? <laughs> Limoncu! Salata su var. Mandalina var. Çekirdeksiz mandalina, limon var. Limoncu! Limoncu!
Şaban, ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Çalışıyorum. Alnımın teriyle para kazanıyorum. Ayıp mı?
Ayıp olur mu hiç?
Evin erkeği benim. Gerekirse hamallık yapar, gene çoluğuma çocuğuma bakarım. Senin çalışmana ihtiyacım yok.
Tabii yok. Ama bizim babamıza ihtiyacımız var. Gel ne olur, sıcak bir şey iç. İşine öyle devam et, hadi.
Şu arabayı park edeyim, geliyorum. Aç kapıyı.
Buyur kocacığım.
Nerede benim terliklerim?
Ah, burada kocacığım.
Kahve ister misin?
Az şekerli olsun.
Oldu, geliyor.
Aslan babacığım. Bir tanecik babacığım.
Tabii ya, baba dediğim benim gibi olur. Aslanım değil mi?